Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatü ve Mağfiretü. Arkadaşlar, ilim verdiğimiz, insanlara bildiğimizi paylaştığımız İlim Kutusu kanalımıza hoş geldiniz canlar. Evet canlar, sizler için bugün hacet duası ve hacet namazını söyleyeceğiz bilmeyenler için. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursa çok sevinirim. Bu ayrı bir şey. İçinizden gelen bir şey. Hemen geçiyorum. Dünyevi ve uhrevi, yani dünya veyahut da ahiret için herhangi bir isteği olan kişi hacet namazı kılıp dua ederse Allah'ın izniyle istediğine kavuşur. Allah rızası için 2 rekat namaz kılar. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için 2 rekat namaz kılmaya diye niyet eder. Allahu Ekber diye iftitah tekbirini alır ve her rekatında tabi ilk biliyorsunuz Sübhaneke okunuyor. Sonra Fatiha. Sonra bir tane Ayetel Kürsü. Sonra 3 İhlas Suresi okur. Sonra ikinci rekatta da aynı şekilde bir Fatiha, bir Ayetel Kürsi ve 3 İhlas Suresi okur. Sonra selam verip ikinci iki rekat ya, sondan sonra selam verip oturduktan sonra namazı bitirdikten sonra oturuşunu bozmadan, yani selam verdim sağıma soluma, ondan sonra oturuşunu bozmadan 1000 kere neymiş? Evet. Huvel habibüllezi turca şefaatuhu likulli hevlim minel ehvali müftehim. Muqtehim. Bunu 1000 defa okur. Bunu 1000 defa okuduktan sonra, bu duadan sonra, yani bunu 1000 defa okuyacaksın ya. Mesela nasıl diyeyim? 10 tane 100 olması gerekiyor değil mi? Bunu 10 tane 100 olması gerekiyor. Her yüzde şunu okumanız lazım. Mevla'ya salli ve sellim daimen ebeden ala habibike hayril halqi küllihim. Her yüz okuyuşta bunu okuması lazım. İkinci yüzde birinci satır, hemen ikinci yüzün sonunda Mevla'ya salli ikinci satır. Zaten bunlara ekran görüntüsünü vereceğim. Gerçi verdim şimdi. Evet arkadaşlar, birinci satırı 1000 defa okumanız gerekiyor ya. 1000 defa okurken her yüze geldiğinizde alttaki satırı okuyacaksınız bir kere. Evet bir kere. Ondan sonra 200.'yü okuyorsunuz birinci satır. Sonra 200.'nün sonunda alttaki ikinci satırı bir defa okuyacaksınız. Yani 1000 defa o birinci satırı 1000 defa okuyunca her yüzün sonunda, her yüzün başında alttaki ikinci satırı okuyacaksınız. O kadar. Sonra hacetiniz neyse, muradınız neyse istenilir, dua edilir. Allah'ın izniyle istediğine muvaffak olur. Bu kadar. Anlaşılmayan bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz.
Bol bol yorum atarsanız çok sevinirim. Paylaş butonundan WhatsApp'tan, Instagram'dan arkadaşlarınıza, çevrenize atarsanız çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar telefonu yanlışlıkla her zaman koyduğum yere koyamamışım. Biraz hareket etti, düşmek üzereydi. O yüzden aralarda telefonu düzelttim. Kusura bakmayın lütfen. Dikkatinizi dağıttıysam özür dilerim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Dini kanallarımız, dini canlı yayınlarımız, dini yani mesleğimi icra ettiğim alan benim YouTube. TikTok'ta sadece video olarak icra ediyorum. Canlı yayında dini sohbet vermiyoruz TikTok'ta. Yasak yediğimizden dolayı. Onun dışında bizim dini alanımız YouTube'dur. TikTok'taki şeylere aldırış etmeyin. Dediğim gibi zaten orası bir eğlence platformu. O yüzden asıl kişiliğimiz, asıl mesleğimizi icra ettiğimiz alan YouTube'dur. O yüzden arkadaşlar buradaki insanlar benim için çok daha kıymetli. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. Rabbim bütün muratlarınızı hayırlı bir şekilde kabul ve makbul eylesin. Görüşmek üzere.